Size günaydın. Ben şimdi kayınvalideme çıktım. Uyanır uyanmaz çünkü evde ekmek yoktu. <laughs> Burada kahvaltı yapalım dedim. O da çay demlemiş sağ olsun, melemen yapıyor. Ben de şuraya yumurta kırdım. Burada da sucuk pişiyor. Ekmeğimizi bölüyoruz. Taptaze. Kahvaltılıkları da çıkardık.
Ben de süt.
Alya da süt içiyormuş teyzeleri. Hadi afiyet olsun bize. Hadi bize afiyet olsun diyelim, bozmayalım.
Bugün de böyle olsun.
<laughs> Tamam annem.
Bugün de böyle olsun kızım benim. Hem
Evet canlarım, şimdi ben işten çıktım. Ee, halka var bizim burada. İstersen Dikmen Caddesi'ndekine git Murat, orada daha rahatsa. Ha?
Ya geldik buraya.
Neyse. Şimdi halkaya gideceğiz. Oradan alacağım birkaç bir şeyler var. Allah kısmet ederse yarın aşure yapmayı düşünüyorum. Onun için şimdi pazardan da alacağım.
Şimdi pazardan bir şey alacağım mı canım? Pazar burada.
Lahmacun için. Ha?
Pazar burada.
Ee, pazara da gideceğiz. Bir sürü iş kızlar. Pazara gideceğiz önce. Ee, sonra da yani yarın böyle hem lahmacun hem aşure yapmayı düşünüyorum. Onun için eksik malzemelerimi alacağım. Öyle. Şimdi halkaya geldik. Dediğim gibi buradan alıp çıkmayı düşünüyorum. Hadi görüşürüz yine. Gel gel yapıyor bana, görüyor musunuz? Geldim canım. <laughs> Ne tatlı ya. Evet, halkaya giriyorum kızlar. Halkaya giriyorum. Hadi bakalım. Ve canlarım, biz eve geldik.
Canlarım.
Pazardan şöyle iki tane marul ve şey, kıvırcık ve bir tane taze soğan aldım. E, dört kilo kadar şöyle domates aldım. dört kilo olur mu? altı kilo. üç, üç, altı tabii. Şu yine şey domateslerden. Bunu biz yemeği de çok seviyoruz. Dediğim gibi sosu da bundan yapıyorum. Yarın e, kısmet olursa lahmacun yapacağım. Gene bunu kullanacağım. E, şurada o halkanın orada bir bakkal var. Biz her sefer, e, her sene aşureliği oradan alıyoruz. İkisini karşılaştırdım. Açıkçası orası daha uygun geldi. Bazı şeyleri oradan aldım. Ee, şöyle üzüm aldım. Yarım kiloluk paketler bunlar. Yarım kilosu ne kadardı? dokuz liraydı. dokuz liraydı yarım kilosu. Böyle üzüm aldım. Sarı üzüm. Ama üzümün hepsini kullanmayacağım. Üzüm çok fazla olunca sevmiyorum. Kayısının hepsini kullanacağım. Yarım kilo böyle e, şekerpare aldım. Çok taze, gerçekten çok da güzeldi. E, bir dakika hemen söyleyeceğim. on altı liraydı bu da. Yarım kilosu on altı liraydı. Yani otuz ikiye geliyordu kilosu. E, incir aldım. En pahalısı zaten normalde incir. Vallahi incirin fiyatı on dokuz muydu? Yarım kiloluk böyle. on üç lira mıydı ya? Ay çok emin değilim vallahi. İncirin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ha, burada yazıyor. sekiz liraymış. Vallahi sekiz liraysa çok uygun bence incir. Yani kilosu on altı liraya geliyor. Şeyde ee, kırk liraydı sanırım kilosu diğer tarafta. Bu dağ inciri inşallah güzel çıkar. Böyle incir aldım ve oranın aşurelik bulgurunu daha önce denemiştik, gayet güzeldi. Şöyle de aşurelik bulgur aldım. Aliye bırakır mısın onu?
Ya.
Burada bir kilo iki yüz elli gram var. Ee, normalde biz bir kilodan yapıyorduk ama belki bir kilodan yaparım. Belki de bir kilo iki yüz elli gramdan yaparım. Çünkü iş yerine falan da göndereceğim. Onun için bu şekilde. Ee, sonra burada şeker aldım. Ee, evde şekerim vardı ama yetmez belki dedim. Şöyle iki kilo şeker aldım. Burada iki kilo şeker var. yüz birde bir tane de şöyle şampuanımız bitmişti. Şampuan aldım. Denk geldi. L'Oreal'in Elseve bu. Daha önce de kullandım. Gayet ve gayet güzel. Bütün renklerini neredeyse kullanmışımdır. Bu rengini ilk defa alıyorum. Ama yıpranmış saçlar için diyor. Güzeldir. Bir tane bunu aldım. Bu da zaten on bir liraya geldi. Ee, on liralık alışveriş üzerine. yüz birde öyle indirimler var ya. <laughs> Öyle kızlar. Burada yarım kilo biber aldım. Lahmacun için bu da. Sonra ee, kapya biber almıştım. Heh, şurada. Şurada da bir kilo kapya biber aldım. Böyle yine lahmacunun bence olmazsa olmazı, mutlaka onu koyuyorum. Dolabımdaki bitti.
Anne bunu, bunun içinde, bunun içindeki eşyalarımı çıkaracağım, düzenleyeceğim eşyalarımı.
Alya, Alya bir bırakır mısın kızım? Alya ne eşyası Allah aşkına bir bırak. Of, benim iş bitmez kızlar bugün. Ondan sonra dediğim gibi yeşil biber ve kapya biber aldım. E, bu ne? Burada da maydanoz aldım dört bağ. E, hem içine doğrayacağım, bir bağını içine kullanırım. Diğerlerini de biz böyle arasına koyup limonla yemeyi seviyoruz. O şekilde kullanırız. Soğan salatasıyla yaparım. Öyle işte kızlar. Şurada da ne yaptım, ne aldım? E, yüz birden gene şu şeylerden aldım. Aşure kaplarını. Aşure kapları inanılmaz pahalanmış. Yani geçen sene bunları ben bir buçuğa mı alıyordum? Onlusu mu bir buçuktu. Altılı yapmışlar ve iki kırk beşti. Yani şunları on beş lira para verdim, düşünün ki. Her şey o kadar pahalanmış ki. Sonra şurada yarım kilodan biraz fazla, yaklaşık altı yüz elli gram kadar şey aldım. Ee, fıstık aldım. E, yer fıstığı. Bunu ayıtlayacağım aşure için. Aslında bunun kırılmış şekli vardı bu bakkal dediğim yerde. Biz geçen sene almıştık ama bu sene gerçekten hoşuma gitmedi. Hatta halkada da vardı ama baktım içi böyle hani böyle e, kelebeklenmeye yüz tutar ya, böyle nokta nokta olur bir, nasıl diyeyim ya, anladınız işte siz. Yani öyleydi, içime sinmedi. Önce hatta poşete koydum halkada. Tam tartacaktım, sonra içime sinmedi dedim, ayıtlayayım ben güzelce şöyle taze taze alayım dedim. Öyle muhtemelen sürümü az olduğu için onların satılmamış ve orada kalmış. İçime sinmedi dediğim gibi bunu aldım bu şekilde. Ayıtlayacağım, kullanacağım. Sonra birazcık kuş üzümü aldım. Şöyle çok az. iki lira tutmuş. Bu kadar zaten yeterli oluyor. Yani herkes koymuyor ama ben seviyorum kuş üzümünü de içinde. Biz koyarız yani. Annem de koyardı. Annem de koyar benim. Ee, şu kadarcık da sadece üstünü süslemek amaçlı. Bu da herhalde altı lira civarında tuttu. Ee, şey aldım. Fıstık tozu. Hatta file fıstık almadığıma pişman oldum. Ama neyse bu sefer öyle olsun. İnanılmaz her yerde nar aradım. Ne şey kaldı bakkallar, ne marketler, ne manav kaldı kızlar. Nar yok. Narsız ilk defa yapacağım. Narı çok seviyorum çünkü ben şeyde.
E, aşurede ama yoktu. Ve şimdi en önemlisi fındık. Fındık almadım kızlar çünkü evde inanılmaz fındığım var. Şimdi hatta onları kıracağım. Kızlarla beraber ayıtlayacağım. Önce şunu ayıtlayayım. Sonra da fındıklarımı ayıtlayacağım. Çok fazla fındığım var evde. Onları ayıtlayıp e, fırınlayıp kavuracağım öyle fırında. O şekilde değerlendireceğim. Fındık yetmiş beş lira kilosu ve gerçekten yazık günah dedim. Yani evde o kadar fındık varken almak istemedim. Öyle fındığı da öyle şey yapacağım. Cevizim yine evde bol miktarda var. Cevizimden de yine kıracağım kızlar. Onları almadım o yüzden. Dediğim gibi şimdi benim alışverişim bu kadar. Yani eksiklerimi aldım dediğim için yarın için. Şimdi bunları yavaştan yavaştan yapmaya başlayayım. Hadi bana kolay gelsin valla. Herkese yeniden selamlar kızlar. Uykulu bir haldeyim çünkü saat bayağı geç oldu. Ee, biz pazara uğradık. Dediğim gibi bir yere uğradık. Bir de alışverişim vardı. Onu göstermeyi unuttum. Tekrar e, onu da çekeyim, yerleştireyim ve çok bir şey almadım. O yüzden ayrı bir vlog yapmayacağım. Sadece ihtiyaçlarımı aldım. Esasında biz yarın pizza yapacaktık ama sonra planlar değiştiği için ee, kısmet olsa lahmacun yapacağız. Şimdi kıyma çıkardım dolabımdan, e, difrizden. Onu koydum dolabın normal yerine. Aşure için de ön hazırlama bir kısmını yaptım. Hatta size söylediğim gibi fındık, aslında fındığım çok var. Kırılmamış fındık. Ee, öyle Ordu'dan getirtmiştim. Bir de bir yerden daha gelmişti. Ama e, inanın şu saat kaç oldu? on iki geçiyor herhalde ya da on ikiye geliyor. Şimdi onu kıracak.
Bir saat.
E, bir mi oldu? Bir olmuş valla. Onu kıracak, e, kavuracak. O kabuğundan ayırmak için fırınlamak gerekiyor. Onu yapacak durumda değilim. Çok çok yoruldum. Çünkü işten geldim. O yüzden de şey yapmayacağım. Vazgeçtim. Sabah Murat'ı yollayacağım. E, yarım kilo aldıracağım fındık. Çünkü ben bir kilo aşurelik e, buğday için tam yarım kilo fındık. Kayınvalidem de öyle yapıyor. Benim kendi annem de öyle yapar. Bol fındıklı güzel oluyor. Yarım kilo fındık koyuyoruz mutlaka ki. Şey oluyor. Öyle avcarı bol seviyoruz. Fıstık da aldım. Bayağı bir yarım kilodan fazla da fıstık almıştım. Onu şöyle kızlarla ayıkladık biraz önce. Cevizim vardı evde. Almadım ceviz. Onu şöyle ayıkladım. Ceviz ayıklamak kolay. Bayağı büyük bir kase bu. Yetmezse gene de ayıklarım. Onu kıracağım işte, incelteceğim. Fıstıkları o şekilde koyacağım. Fındıkları da tüm tüm atıyoruz zaten. Bir de üstü içinde süsleme almıştım zaten. Yeter. Nar bulamadım. Bir de yarın unutmazsam e, elmam var. Elma da katıyorum ben içine. Bir de şey, portakal rendesi katacağım. E, portakal aldıracağım eşime. Unuttum onu almayı. Öyle yani, bakalım kızlar. Allah kısmet ederse yarın öyle düşünüyorum. Şimdi alışverişimi hemen göstereyim. Tekrar göstereyim bunları. E, yerlerine koyayım.
E, şöyle bir tane, bu aslında biraz içecek alışverişi gibi oldu. Çünkü evde içecek yoktu. Sabahları böyle, e, çay yapmak istemiyoruz. Sıcakta çay içmek istemiyoruz. Çocuklar da böyle her gün süt, her gün süt var biraz şey yapıyorlar. O yüzden de bazen böyle yaz günü olduğu için, e, soğuk içecek bu şeylerden değil de daha çok süt, ice tea, işte meyve suyu çok her gün, e, içmeseler de, her gün vermek istemesem de evde bulunması iyi oluyor. Yarın yemek için şöyle dört tane, bu sefer Cola Turka aldık. Bilmiyorum, fiyatı da çok uygun geldi. Bu indirimdeydi. on lira doksan kuruştu. dört litre oluyor böyle bir bir bir. Evet, dört litresi on lira doksan kuruş. Cola Turka'yı çok ilk çıktığında bir kere almıştık sanırım. Yani içilmeyecek gibi değil, gayet de güzeldi. Deneyeceğiz yine şimdi. Ah, vallahi unuttum tadını. dört litresi öyle on bir liraydı, indirimdeydi, öyle aldım. İki tane böyle çilekli süt. Bir şeylik var. Bir puslu gibi.
Evet.
Değil mi Doğa?
Kamerayı sildi.
Ha, kamerayı sileyim. Sildim. Neyse kızlar, idare edin valla. İki tane çilekli süt.
Bakayım.
Netleştirdi sanki.
Dur. Şimdi başla.
Evet, Doğa biraz daha netleştirdi sanki. İki tane dediğim gibi çilekli süt. Şöyle Sütaş'ın iki tane böyle muzlu süt yine kızlarıma. Bir tane Sani e, mandalina aldık. Şöyle mandalinayı ben de seviyorum. Çok böyle milyonda bir canım isterse içiyorum. Ama onun dışında eşim <laughs> içiyor. Gerçekten yaz günü soğuk şeyler seviyoruz. Dolapta zaten bol miktarda soda da var. Hatta sanırım limonata da var. Şöyle Dimes'in, ee, vallahi fiyatlarını kızlar çok hatırlamıyorum. Dimes'in meyve suyu altı buçuk liraydı sanırım. Şeyi, vişnesi. Eşim en çok onu seviyor. Şöyle ananas çocuklar seviyor. İçinin ananasını aldım. Ben aslında Juice'un ananasını çok seviyorum. Yani Juice'un bütün meyve suları çok güzel. Özellikle ananasını çok seviyoruz ama oraya uğramadık. Yunus'taydık. Bunu aldık çıktık. Bunlar da beş doksan mıydı? Herhalde öyle bir şey. altı lira diyelim. Bir tane böyle, e, karışığı var yine içimin. üç ya da dört tane şöyle süt aldık Yörükoğlu'nun. Bunun fiyatı da yine dört doksan mıydı? Öyle bir şeydi. Şunları gelir gelmez buzluğa atmıştım. İki tane böyle yine dedim ya pizza yapacaktım. Ama sonra şey değişti. Lahmacuna karar verdik. Böyle bir tane de, e, soğan halkası almıştım. Şimdi bunları yine buzluğa koyacağım. Neyse biz zaten yiyoruz onları. Şöyle üç paket Bim'den aldım bu sefer. Pizza için almıştım bunu. Pizza için almıştım bunu. Yine yaparım daha sonra bir ara, kayınpederim istemişti çünkü. E zaten her zaman yeniyor salam. İki tane yine şu aç bitirlerden aldım Pınar'ın. Geçen gün almıştım ya kızlar. Hatta hala dolapta, onu kedilere vereceğim ama bir türlü sıra gelmedi. Ee, Banvit'ti sanırım. Banvit'in pirinç sosisini almıştım. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine ama biz yiyemedik. Yani tadına alışık olmadığımız için tavuk sosis yiyemedik. Hindi ondan çok çok daha güzel. Ee, şöyle hindi ya da dana. Yani dana yiyoruz ya da hindiyi de çok seviyoruz. Şöyle.
İki tane böyle aç bitir Pınar'ın sosisini aldık. Bir tane şöyle yine her zamanki gibi en güzel en güzel labne. E, Bim'in labnesini aldık. Haftada bir, e, aslında gittiğimde iki ya da üç paket almalıyım. Haftada bir çünkü bitiyor bizde genelde. E, şöyle bunu da yine Yunus Market'ten unuttum. Orada ikili vardı. E, Tat'ın yine biz genelde Tat'ınkini kullanıyoruz. Ketçapla mayonez birlikte. Onu unuttum. O yüzden BİM'e uğradık, bunu aldık. BİM'e uğradığımızda bunu aldım yani. İlk defa aldım herhalde BİM'in ketçapını. Mayonezini kullandık daha önce. Ama ketçapını ilk aldım. Şöyle bir de e, ranch sosunu aldık. Bu da mükemmel. Ben bunu çok seviyorum. Normalde Burger King'de falan ya da McDonald's'ta böyle yemek yediğim zamanlarda, şey menü yediğim zamanlarda genelde hep işte e, ketçap ya da mayonez yerine genelde ranch e, sosla tercih yapardım. Yani bir daha ekstradan <laughs> şey yapmayayım diye onu isterdim yerine. Çok seviyorum ranch sosu. E, orada kullandıkları, ya yanlış hatırlamıyorsam Calve'nin de. Calve'nin de var ama bu BİM'de bu, yani BİM'in markası bunu çıkarmıştı. Deneyeceğim. Güzeldir inşallah. Sonra BİM'in yine bir tane de şöyle Ice tea'sini aldım. Ice tea'si gerçekten çok güzel. Normal Ice tea gibi, Fuze Tea gibi. BİM'in şeftalisi. Fiyatı da çok uygun. iki yetmiş beş miydi? Öyle bir şeydi. Sonra bir blok, bloğa yakın kaşarım var ama işte dedim ya pizza yapacaktım. Yetmez diye. Bir de şöyle bir kaşar aldım. Çünkü biz tosta falan da kullanıyoruz. Yarım kilo değil bu, ne kadar? üç yüz elli gram, yarım kilo yakında yine kaşar aldım ekleyeyim diye. Pizzada kullanmak için. Ve iki tane de böyle, e, ayran aldım. Yine evde bulunsun diye, bazen tansiyon dengem şaşıyor. Bazen kızlar içiyor falan filan işte. Ve şurada da birkaç abur cubur var. Birkaç tane noodle almıştım körili. Bunu çok sevdiler. Bunun körilisini çok sevdiler. Knorr'un iki kırk beşti sanırım bunun fiyatı. Ee, sonra şu keklerden aldım. Yine kaç tane burada bilmiyorum. Vallahi bayağı bir almıştım. Şu, e, Krakslardan aldım. Peynirli büyük boy. Bir tane şöyle pizza kraker aldım. Bunu çok severim. Pizza kraker. E, he, onlar herhalde iki lira mıydı? O civarda bir şey. Şu benim o yeni çıkmış beyazı. Daha önce de söylemiştim. Belki hatırlayan olur vloglarımdan. Ee, yeni bir şey çıktığında mutlaka ki tatsınlar diye çocuklarıma alırım ilk çıkan bir şeyden. Bunu da yeni gördüm markette, tatsınlar diye öyle aldım. Bir tane de şu kombodan aldım. Meyve olsun, abur cubur olsun, değişik böyle sevdikleri bir peynir olsun, bir şey olsun. Böyle gerçekten seviyorlarsa mutlaka alırım. Şu kekleri işte bir sürü almışım onlardan. Puf aldım yine birkaç tane.
Şu çizigiç yine. E, iki buçuk lira mıydı neydi? Kızlar geçen yıl şunu denedik. Efsane. Gerçekten çok lezzetli. Hem kekikli hem zeytinli. Kekiği ve zeytini seven birisi olarak zeytini zaten böyle kekikle yağla falan hep ben bir soslarım böyle. Doğa da öyle seviyor. Böyle aldık işte onu da. Bu da sanırım iki lira mıydı? Ya işte öyle bisküvi fiyatı, normal bisküvi fiyatları. Şöyle Eti Puf yine. Bunların fiyatlarını vallahi bilmiyorum işte kızlar. Onun dışında da e, ne almıştım? Bir şeyler daha almıştım ya. Sı, e, sıvı sabun değil. Deterjan bölümüne birkaç bir şey aldım vallahi ama onları kaldırdım, hatırlamıyorum. Neyse. İşte böyle bugünkü eksiklerim de böyleydi. Aldım bunları ve geldim. Artık bu vlogumu e, burada kapatayım. Kısmet olursa da yarın at- atmayı düşünüyorum. Editleyip bakayım editleyebilirsem. Öyle kızlar. Yarın inşallah yeni bir vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.